Hey, uyuma taklidi yapma. Uyan. Uyan, uyan. Uyan. Oh, ne oldu ya bana? Hatırlamıyor musun? Niye ya? Bekle. Ben niye senin vücudundayım? Hatırlaman lazım. Bilmiyorum. Beyni küçük galiba. Hatta bir peluşun beyni bile var mı bilmiyorum. Sen bensin. Evet. Vücuduma girdin değil mi? Evet. Ve al minik arkadaşın. Bu ölmüş. Nereden anladın? Baksana. Ölmeseydi hareket edebilirdi. Bayılmıştır o zaman. Bayıldığı zamanı gördüm. Evet, öldü. Nereye gidiyorsun? Başka bir yere. Nereye? Öldürecek daha kurbanlarım var. Bu vücut bana çok işlemsel oluyor. Ne? Anlamadın mı? Kurbanlarım var. Anahtar nerede ya? Ha, buldum. Hayali anahtarımı alıyorum. Kapıyı açıyorum. Tamam. İyi misin? Smile. İyi misin? Smile. Smile. Hey. Ne oldu bana? Unuttun mu? Hey White. Hayır, White değilim. Ruhumu ele geçirdi ya sana. Tekme koydu, bana da tekme aldı. Bayağı yıprandım. Bayağı yıprandım. E, evet. Bunu biliyorum. Nasıl biliyorsun? Hatırlıyorum. Ve ben öldüm mü? Evet, bir iki dakikalığına falan kalp krizi ya da kalbin durmuş olabilir. Aa, bu çok kötü. Evet. Üzgünüm. Eğer insan olsaydın elime takar, senin elime eline girebilirdim. Bu senin suçun değil. White'ın suçu. O bizi ruhlarımızı değiştirdi. Ayrıca ilk başta White'ın oyunlarını oynayabilseydim eğer şu an bu halde olmak zorunda değildik. Tamam. Bu masada bir şey var gibi dur- duruyor. Kapıya gidebilirsen eğer çıkabilirsin galiba. Teşekkür ederim. Oh. Tamam, çıktım. Tamam. Hadi beni bırak burada. Ama seni bırakamam. Niye diyorsam onu yap. Tamam. Uh, acıttı.
Buradan oraya atlayabilir miyim? Bekle bir dakika. Seni sapan olarak kullanabilir miyim? Galiba kullanabilirsin. Evet. Tamam. Bekle beni. Bekle. Huu. Oh. Aşırı zor bir şeymiş atlamak. Şimdi White'ı anlayabiliyorum. White'ı hiçbir zaman anlayamayacaksın. Neden? Onun travmalarını biliyorum. Onun arkadaşıyım. Peki insan mısın? Evet insanım. Ama vücudum bu şeyin içine girdi. Ve hepsi White'ın suçu. O, özür dilerim. Bir şey değil, bilmiyordum. Hadi. Geliyorum. Tamam. Dur. Efekte bak. Neyse. Şimdi. Tamam, sapını kullanıyorum. Hadi. Wow. Tamam. Bu işe yaradı. Ama şu an aşırı yüksek zıplarsam aşağı iner mi? Bekle. Hayır, açılmıyor. Yine her zamanki gibi balık var. Belki bu balıkla ilgili bir şey vardır. Sanmıyorum. Uy. Of. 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 Tamam, bu bölüm galiba bu odada geçecek. Şimdiden dört dakika geçti. Evet. Neyse. White şu anda vücudumu ele geçirmeden buradan çıkmamız lazım. Biliyorsun. Bir ara vücudumu ele geçirmişti. Evet, hatırlıyorum. Atla kucağıma. Tamam. Uf. Biliyorsun sen çok tatlısın. Teşekkür ederim. Üzgünüm ama sevgilim var. Ee, tamam. Şimdi o sertliğin için teşekkür ederim. Şimdi sen buradan kurtul. Ee, belki masada bir şey vardır. Evet. Of. Artık şu kafamı bir yerlere vurup gözümü kapatmaktan hiçbir zaman hoşlanmadım. Tamam, telefon var ama bu peluş eller o telefonu nasıl açacak hiç bilmiyorum. Bu ne? Lan yapıştım. İmdat. Bekle. Yardıma geliyorum. O şey çok yapıştırıcı olmalı. Of. Tamam. Çıktı. Teşekkür ederim.
Hadi. Tamam, şu anda ne yapacağımı inan hiç bilmiyorum. Belki şifreli bir şeydir. Kaç tane bozuk para var saydın mı? Ee, hayır. O zaman say. Bir, iki. Tamam, sayıyorum. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane var. Aferin. Ee, şimdi ne olacak? Ee, bilmiyorum. Bunları oynatabiliyor musun? Hmm. Evet, oynatabiliyorum. Bekle. White. W F yapmayı denesene be. Ha, deneyeyim. Şunu çekelim. Tamam. Tamam, bir çizgi yapmak için üç tane bozukluk harcayacağım. Şimdiden V oldu. Aferin. İyi. Tamam. Bunları da son. Ding ding. Ne oldu ya? Ha? Wow. Çalıştı. Evet, onunla ne yapacaksın? Ee, bilmiyorum. Kaydıramıyorum. Bekle. O yapıştırıcı niye var galiba? Biliyor musun? Hmm. Bozukluklarına dokun. Böylece çalış, sana yapışmaz. Ve sonra telefona dokun. Yapıştırıcıyla ve böylece kaydırırsın. Sen bir dahisin. Evet, teşekkür ederim. Bunu aldım diyelim. Şimdi sen kapanma bir. Bunu bunun üstüne koydum. Yapıştı. Şimdi bunu da öyle. Evet. Yaptım. Burada bir sürü oyun ve uygulama var. Şeyi denedim mi? Neyi? Ee, acil arama, acil aramayı. Hiç denemedim. Ama çoktan kaydırdım ve artık yapışmıyor. Wow. Nasıl kaydıracaksın? Bilmiyorum. Bekle. Kablolar. Kablolar. Hadi ya. Başaralım. Hadi. Hayır hayır hayır. Ona girmeyecektim. Tamam şimdi. Tıklayamıyorum.
Of. Artık hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. Boşa umudunu kaybetme. Seni buradan çıkaracak bir şey olmalı. Haklısın. Ama burada ne olabilir ki? Bekle, o ses neydi? Benden gelmedi. Duyabiliyor musun? Duyamıyorum. Ne? Ne oldu? Bir dakika. Dedin sen? Duyamıyorum dedim. İ, i, i. Dostum sesin. Bekle yoksa. Evet. Ben White. Hayır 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 hayır. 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 Ya. Ouch. Ah. Bak. Hey. Unutma. Eğer şu an bana saldırırsan Smile'a da saldırmış olursun. Seni cani. Evet. Birazdan yeni mahkumlarla tanışacaksın. Sen psikopatsın. Evet. Bekle. Şimdi sen ağır bir hasar aldığında formun düzeliyor mu? Ruhun çıkıyor mu? Evet. Hadi çık artık. Çık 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 çık. Dostum. Ne oldu bana? Az önce White içine girdi. Tamam. White şu an nerede? Ee, nerede olduğunu <laughs> White bir kumbaraya mı dönüştü? Evet. Kumbaraya zarar versem eğer ona zarar verebilirim. Bir saat sonra. Tamam. Onu hallettik. Bak. Onu halletmedik. Sadece ruhunu bozduk. Hala vücudu iş kullanılabilir. Ve eğer ruhu kaybolmadıysa o vücuda girebilir. Bekle, yani benim vücudum ama. Evet, şu an White'ın bedenindesin. Doğru diyorsun. Tamam.
Burada anahtarı bulman lazım. Smile. Ne oldu? Ben anahtarı hiçbir zaman bulamayacağım. Neden? Çünkü White giderken anahtarı da aldı. Ne, nasıl? Evet, sen o zaman ölmüştün ve yani kalbin durmuştu. Anahtar kapıyı açacakken anahtarı unuttuğunu hatırladı ve onu aldı sandalyenin üstünden ve çıkarken kapıyı kilitledi. Bekle. Zaman makinesi. Doğru. Bekle. Zaman makinesi. Zaman onun nasıl formülünü biliyorum ben. Bekle şimdi. Şimdi bunu eğer yapabilirsem o anahtarı alabilirim. Dikkat et, geçmişe ışınlanma. Haklısın. Haklısın. Uf, ne yapacağım ben? Tamam. Bir saat sonra. Şimdi zemi seni zaman makinesi diye atlardı. Ah, dilim dönmüyor ya. Şimdi senin zaman makinesi diye adlandırdığın şey bu mu? Birkaç tane manganın birleşimi mi? Evet, genellikle böyle oluyor zaten. Birkaç dik durabilecek şeyleri üst üste koyacaksın. Sen de gel. Üzgünüm, ben gelemem. Ben buraya sığmam. Umarım geçmişte iyi şans olur ve seni kaçabilirsin. Bekle. Ben geçmişe gidersem sen hayat ölürsün. Ne? Neden? Çünkü ben seni kurtardım bu odadayken ölmüştün. Kalp masaj, kalp masajı mı? Ha evet, kalp masajı yapmıştım. Eğer ben anahtarı alıp çıkarsam kimse sana kalp masajı yapamazdı. Ölsem bile senin hayatın benim için daha önemli. Hayır değil. Ne yapıyorsun? Gir, gir artık şuradan. Devam edecek.